ÇINARCIK'TA YAZ AYLARI İÇİN KÜLTÜREL VE SPORTİF FAALİYETLERİ YETERLİ BULUYOR MUSUNUZ?
Hayır.
Peki bunu size düşündüren şey nedir?
Olması gerekir. Vatandaş burada toplanıyorsa yazın, çoğunluk da var burada. Türkiye'nin her tarafından gelenler var. Bir mozaik oluyor. Olması güzel bir şey.
Bence o kadar fazla bir spor faaliyeti yok. Yani gelişmemiş. Daha iyi olabilir mi? Olabilir ama çok kötü yani.
Bulmuyorum.
Ya karasal spor faaliyetlerini yeterli buluyorum da denizde de rica etsem büyüklerimize deniz faaliyetleri olsa yani spor üzerine o zaman daha güzel olacağına inanıyorum.
Bence ben buluyorum buraları falan. Gezilecek yerler falan. İyi bence buralar.
Evet, çok güzel. Belediye çalışıyor yani burada.
Yani kültürel açıdan baktığımızda faaliyetler olarak kendime baktığımda ben yüzmeyi, su sporlarını çok seven bir insanım. Bana yeterli buluyorum ama buralara mesela eskiden vardı burada işte jet ski kiralama olayları ya da böyle başka şeyler de olabilir.
Buluyoruz yani şimdi tabii çok iyi biliyorum. Boşuna boşuna aldı. Yani başkan bir şeyler yapıyor şimdi şu anda yani.
Yeterli buluyoruz. Çınarcık gayet iyi, çok güzel. Havası olsun, su olsun, doğalı olsun. Çok güzel.
Yeterli bulmuyorum. Çünkü niye gençler sokaklarda top oynuyorlar? İşte voleybol oynuyorlar falan. Onlara bir böyle saha gerekiyor oynamaları için. Enerjilerini atmaları lazım. Kültürel faaliyetler iyi. Yine konserler falan oluyor. Onları beğeniyorum yani. Ama gençler için daha çok şey yapılması lazım.